Elif Sinem, Murat. Ya siz ne oturuyorsunuz?
Ne oldu Zehra?
Hadi kalkın kalkın.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aşağıdaki kafede kostüm partisi varmış.
Oley! Hadi, hadi gidelim.
Ama 2 kişilikmiş. Sen gelmeyeceksin, biz ikimiz gideceğiz.
Hayır ya, ben de geleceğim ya.
Ya
Ben tek gideceğim. İkiniz de gelmeyin.
hayır, öyle bir şey olamaz şaşkın. Elif Sinem, ya benimle gideceksin ya babanla. Yap tercihini.
Babamla.
Babanla mı?
Oley!
Ya aşk olsun ama Elif ya.
Hadi, hadi koş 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 koş.
O zaman Elif hazırlama görevi sana düşüyor. Elif Sinem'i hazırla gel.
Tamam, ben hazırlayayım o zaman.
Elif orada okul arkadaşların da olabilir. Hadi koş koş.
Hadi gel.
Elif Sinem çok güzel olman lazım. Kızımı prensesler gibi giydir.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi koş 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 koş.
Anneciğim Bücür gitmeyecek. Bücür rahat bırak.
Bücür de gelsin.
Bücür.
3 kişi.
Oy yavrum benim, o da gidiyor. Hadi bekliyorum sizi çabuk. Elif Sinem hadi anneciğim, geç kaldım partiye çabuk. Murat ya bir Elif Sinem'i hazırlamak bu kadar mı zor? Aa, annem bu ne kılık?
Ya anne babamın şu giydirdiğine bak. 2025'te gitti.
Evet anneciğim, Noel Baba ne alaka? Ben sana yılbaşı partisi demedim ki, kostüm partisi dedim. Aa dön bakayım şöyle. Bu ne? Noel Baba'nın sırtında Elif Sinem var gibi olmuş. Ama çok güzelmiş Elif, bu Noel Baba da çok tatlı görünüyor. Yanakları da pembiş pembişmiş, şuna bak. Elif'ciğim bu böyle olmaz. Aa, böyle olmaz kesinlikle. Ayrıca yılbaşı geçti gitti. Ne alaka Noel Baba?
Yani.
Baban nerede annem, seni böyle şakraban gibi giydirmiş.
Bilmiyorum.
Hadi git yürü yürü. Murat lütfen Elif Sinem'e güzel bir şeyler giydir. Hadi anneciğim bekliyorum. Elif Sinem hadi annem, geç kalıyorsun.
Hayır baba, doktor beni kaçırıyor.
Elif bu ne hal yine ya? Şu giydiğine bak ya. Murat.
Oh no!
Aa, Elif ne yapıyorsun annem, doktorla boğuşuyor. Kızım dursana Elif. Aa Elif kızım <laughs> iyi misin? Doktor Elif'i kaçırıyor, eyvah. Annem.
Ona çok kötü bir şey amut da yapacağım.
Kız öldü doktor, öldü öldü. Elif aa şu hallere bak, girdiği kılıklara bak. Elif böyle olmaz bak, partiye geç kalıyorsun dedim. Annem ne yapıyorsun? Eyvah gitti, doktorun kafası gitti. Çok komik görünüyor ama. Aa gitti, kafası yine çarptı doktor. Doktor ambulans çağırın, doktor gitti. Elif Sinem ne yapıyorsun? Olmaz anneciğim, o hareketi yapamazsın bu kostümle. Ya madem bir kostüme gireceksin, jimnastik kostümüne uygun bir şeyler giy bari. Şu kılığa bak, çok komik görünüyor. Elif lütfen gider misin? Güzelce bir şeyler giyin de gel hadi.
Ayağımın içinde bir şey var.
Bak ya bak. Kızım güzelce giyin de gel. Hadi bekliyorum seni. Partiye geç kalacaksın. Murat. Ya Murat lütfen güzel bir şeyler giydir Elif Sinem'e. Elif Sinem gel artık. Ya Bücür ya sen de yattın oraya. Aa, Elif mi geldi? Elif bu ne hal Elif? Annem partiye geç kaldın ya. Bu yaptığın oldu mu şimdi? Şimdi de uzaylı kaçırıyor Elif Sinem'i, bakar mısınız?
Babam giydirdi.
Yalnız uzaylı Elif'e kaçırırken Elif Sinem keyif yapıyor. Kızım baban giydirdi de bununla mı gideceksin partiye? Ama çok komik görünüyor bu. Biraz önce doktora da neler yaptın, yazık değil mi? Ay Bücür. Bücür ya, Elif Sinem partiye hazırlanmıyor. Sen de gidecek misin? Elif yapma.
Anneciğim ya. Bırak. Bırak uzaylı bırak. Elif Sinem'i bırak. Elif annem <laughs> dur, tutma uzaylıyı. O sadece bir kostüm ya. Şu yaptığına bak, şaşkın kız.
Uzaylıyı öldüreyim mi?
Siz partiyi yukarıda yapıyorsunuz.
Uzaylıyı öldürüyorum.
<laughs> Uzaylı şu an seni kaçırıyor. Uhu, aa. Murat ne yaptın ya? Şu kızıma giydirdiğine bak. Uzaylı gitti, öldü uzaylı. Uzaylı falan kalmadı annem ya. Aa, boşluğuna bak. Ayakların havada kaldı Elif. Elif annem iyi misin? <laughs> Şu haline bak. Kız dur dur. İyice geç kaldım partiye, kalk hadi. Elif annem seni bekliyorum bekliyorum hadi ya. Lütfen gider misin, güzelce giyinir misin? Siz partiyi yukarıda mı yapıyorsunuz? Siz babalı kızı yukarıda eğleniyorsunuz galiba, bakıyorum da. Neyse hadi git de güzel giyin artık, yeter bu kadar. Hadi hadi çabuk.
Kedi olacağım.
Elif hayır, güzelce prensesler gibi giyinir misin? Bak ya şu yaptığına. Hala kostümle duruyor. Gayet halinden de memnun. Lütfen güzel giyin Elif. Ya Elif parti falan yalan oldu. Gel artık. Elif. Aa Elif.
Zehra ne oldu? Nasıl yaptın? Kostümleri güzel oldu mu? Ah, ah, bu kedi nereden çıktı?
Murat.
Bu kedi nereden?
Gerçekten haberin yok mu Murat? Ya gerçekten haberin yok mu? Baksana Elif'i ne hale getirmişsin ya. Kostüm partisine böyle gidilir mi?
Zehra bu kediden haberim yok. Bu kedi nereden çıktı ya?
Ama Elif'e uzaylıyı giydirdin, doktoru giydirdin, Noel Baba'yı giydirdin.
Benim hiçbirinden haberim yok.
Kardan adam nerede?
Ben elbiseleri giydiriyorum. O nasıl geliyor buraya?
Murat senin haberin yok mu?
Yok, ben normal elbise giydirdim böyle.
Sen niye hazırlanmadın kostüm partisine?
Bilmiyorum.
Me.
Peki sen niye hazırlanmadın Murat?
Ya Zehra ben bunu hazırlamaktan başka yoruldum. Ondan dolayı geldim de. Bu kedi nereden geldi yine ya? Ya
Ya ne kedisi Murat? Elif Sinem prenses elbisesini niye giydirmedin Elif'e?
ben üst katı onu aramaya gittim. Haberim yok da bu nereden geldi böyle ya?
Ya Elif'in dolabındaydı. Eyvah! Kedi yine geldi. Murat kaç, Murat kaç. Seni cırmalayacak bu dev kedi yine geldi. Nereden çıktı bu dev kedi ya? Sakın bücüre bulaşma. Sakın bücüre bulaşma. Eyvah bücür. Bücür. Bak sana arkadaş gelmiş. Ay korktu galiba bücür. Bak kedicik, rahat bırakır mısın benim kedimi? Kedicik rahat bırak kedimi. Hey rahat bırakır mısın? Oy bücürüm benim ya. Oy yere dön o. Bırak kedimi. Bak ya yaptığına şu kedinin. Murat. Murat nereye çıktın öyle?
Ya bu kedi geliyor cırmalıyor diye buraya.
Murat. Murat nereye çıktın öyle?
Zehra bu kedi geliyor cırmalıyor diye buraya çıktım ya.
Eyvah bücür aldı kaçırıyor dev kedi. Murat bücürü götürüyor, kurtarır mısın?
Oh gitti gitti, yok ben yoruldum.
Bücür bücür diyorum.
Isırıyor ısırıyor ısırıyor beni.
Bücür diyorum, bücürü kurtar. Baksana bu kedi bücürü aldı gidiyor. Murat lütfen kurtarır mısın bücürü?
Bücürü bırakır mısın kedi?
Bücürü bırak.
Bücürü bırak çabuk.
Kedicik bücürü bırak.
Bücürü bırak çabuk.
Vallahi kuyruğundan çekerim. Eyvah bu çok çıldırdı.
Zehra nereye kaçayım, nereye kaçayım?
Oo Murat çok kötü. Vallahi kavga istiyor bu kedi. Kavga istiyor ama kediyle de değil, seninle kavga istiyor. Bak o da miyavlıyor bak Murat. O da miyavlıyor, bakar mısın? Bak o da kaçtı, görüyor musun?
Zehra ne yapayım ben?
Seni yakalasın, yapacak bir şey yok. Kedicik ben dikkatini dağıtayım, sen kaç Murat, asansöre saklan. Eyvah dev kedi masaya çıktı.
Aa, masaya çıktı. Saklan Murat asansöre. Pisi pisi in aşağı. Pisi pisi at. Aa! Kedicik düştü. Kedicik. Kedicik dur dur. Bak ya bak. Kedicik asansör bekliyor. Murat asansördeysen yukarıda in. Kedi seni bekliyor.
Geliyorum asansöre geliyorum.
Asansör. Aa çıktı kurtuldu iyi bari. Bücür. Bücür kaç oğlum, kurtar kendini ya. Bu dev kedi seni de alacak ya. Lütfen bırakır mısın? Korkutma benim güzel kedimi. Murat gelme, niye geliyorsun?
Miyav diye gel diye sevecekmiş beni.
Miau diyor.
Ama ben sevecekmiş.
Seni kandırıyor o.
İyice iyice.
Seni kandırıyor kandırıyor.
Hadi gel sevecekmiş beni.
Asansör geldi, kaç.
Beni sevecekmiş, sevecekmiş bak.
Kaç kaç. Eyvah, görüyor musun yaptığını ya? Murat, Murat dikkat et.
Otur dedi, otur dedi.
Otur dedi. Şimdi seni yiyecek. Mama niyetine seni <laughs> yiyecek. Eyvah. Murat bir dakika bir dakika, sana ne diyeceğim. Tamam Elif, Elif. Murat bakar mısın kostümde kim var? Bak görüyor musun?
Ya Elif miydi ya?
Evet, kostüm partisine böyle gideceksiniz hadi.
Hadi yürü gidelim.
Hadi gidiyorsunuz hadi.
Hadi, hadi gel gidelim.
Ben sizi kostüm partisine göndereyim böyle.
Hadi.
Geç kaldınız ama yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim.
Elif bana bak. Bana bak Elif. Al tamam suluğunun mataranı da al. Elif bana bak. Sakın partide kimseyi cırmalamıyorsun, tamam mı?
Tamam hadi gidelim.
Böyle gideceksin, yapacak bir şey.
Ne? Tamam cırmalayacağım.
Hadi bakalım yürü. Böyle göndereceğim, yapacak bir şey yok.
Bay bay.
Murat Elif'e dikkat et. Yemin ediyorum bu dev kedi herkesi parçalar. Kuyruğu dışarıda kaldı. Birazdan asansöre sıkışacak. Sıkışsın bırak, sıkışsın. Murat kurtar şunun kuyruğunu, asansör kapanmıyor. Kurtar ha tamam. Hadi bak. Kuyruğunu kurtar, kuyruğunu kısılacak. Kuyruğunu kurtar, asansör kapanmıyor. <laughs> Murat öyle kaldı. Geç içeri. Götür şunu ya. Ha onu oraya kapat kapat kapat. Eyvah yine geliyor, bakar mısın? Kaç Murat kaç. Elif de böyle otoparktan gitsin bari.
Mev. Mev.
Ha gidiyor gidiyor. Bücür korkma, gidiyor.
Mev. Mev.
Güle güle. Hadi anneciğim.
Mev.
Partide dikkat et kendine, köpekler kovalamasın seni.
Mev.
Hadi hoşça kal. Bücür nerede ya? Bücür. Bücür saklandı yavrum. Nereye saklandıysa korkusuna. Murat. Murat gel, kedi gitti gel. Gel gel, kedicik gitti, partiye gitti, tek başına gitti.
Tutuldum ya.
Kurtuldun mu? Arkana bak.
Aaaa!
<laughs> Hadi annem yürü, partiye geç kaldım, parti iptal. Çak beşlik. Harika.